Hoş geldiniz. Yeni bir Battle Royale oyunumuzla karşınızdayız. İlk bakış inceleme çekiyoruz. Realm Royale oynuyoruz. Yanımda abim var, hoş geldin.
Merhaba.
Kanka hemen bence var ya, sağlam bir yere atlayalım. Ne diyorsun? Lost Forge yazan yer var ya, bence oraya gidelim. Bak hemen ilk atlayacağımız yer orası. Bence atlayalım. Jump yap. Aynen. Boşluk tuşuyla atlıyoruz.
Evet.
Arkadaşlar değişik bir Battle Royale oyunuyla karşınızdayız.
Belki buraya.
Ha? Deneyelim bakalım bir şansımızı. Çeşitli özellikler barındırıyor oyun. Aldığınız özel güçlerle savaşıyorsunuz ve karakterlerin kendine belli başlı şeyleri, özellikler var. Ben Hunter karakterini seçtim. Suikastçı karakterleri falan var. Adamlar senin yanında mı?
Ha, yok oldu niye?
Kanka sandık falan açıyorsun. İnşallah o adamlar. Ama ben özelliklerimi falan aldım. Bu neymiş? Silah yoksa bak silah var. Oo, ilaçlarını falan aldım. Arkadaşlar şu gördüğünüz özellikler mesela F'ye basınca ileri doğru atıyor. üçe basınca kalkan koyuyor önüne. Çok farklı özellikler var. Cam basma özelliği var. Oo, shotgun var. Shotgun'a ben de şaşırdım şu an. seksen player var şu anda oyunda.
Bir tanesini alabiliyor musun? Evet.
Alabiliyorsun, alabiliyorsun ha. Özel, özelliklerini iyi almaya çalış.
Oh yeah.
Bu neymiş?
Epic.
Mesela şu özellik neymiş arkadaşlar, beraber test edelim. Aa, bu bir şey fırlatıyor lan.
Kanka Z atamıyor.
Z at mı?
A'nın içinde.
Tamam, ben buradan bir şey al. Bana en güzel şey can ya. Can varmış böyle. Onu almam lazım. Ata biniyor mu birisi?
Z'ye basınca Fransız'ın ben bindim.
Ha, sen mi bindin?
Z'ye basınca atamıyor.
Evet, ata biniyorsunuz arkadaşlar Z'ye basınca. Kanka neredeyiz biz şu an alanın? Tam alanın içindeyiz. Burada rakipler yok mu ya?
Var bir tanesini ateş ettim ben.
Ciddi mi?
Vallahi öldürüyordum az daha.
Aa, gördüm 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 aşağıdan. Kanka burada. Kanka beni iyi vuruyor ha.
Geliyorum geliyorum geliyorum. İşaret işaret.
Burada burada işaret attım. Aha öldürdüm öldürdüm, vur vur. Tam vurdun mu, sen mi vurdun?
Tavuk vurdu.
Adamsın. Gel gel.
Kızartma yaptık.
Bakalım bunun silahları ne? Tamam. O neymiş kanka?
Bilmiyorum. E dört.
Healing Station yazıyor. O özelliklerini dene.
dört işaret.
Hangi özellik güzelse onları alırsın. Bir tane silah var, onu almamız lazım.
Oha.
Onu bulmamız lazım. Bakalım nereden bulacağız? Arkadaşlar yine Battle Royale tabanlı bir oyun. Atlayış yapıyorsunuz. Alan içerisinde veya alan dışarısına. Yine alan içerisinde kalıp rakiplerinizle kapışıyorsunuz. Sadece tek farkı çok özellikler barındırması. Uçmalar, kaçmalar, cam basmalar. Bu ne lan? Bu nasıl ya? Bu bendeki silah şu. Bu da iyi. Güzel. Aha! Sanırım bu silah. O dilmiş.
Tamam. Hasarı masarı gö- görüntüleyebiliyor muyuz? Ona bakmaya çalışıyorum. E, damage. Vay canına.
Kalkan diyor.
Kanka bende bir silah var.
Kalkan.
Hasarını görme. I'ya basıp hasarlara bakabiliyorsun. Haberlerin olsun.
Tamam.
Kanka adam var, adam var, adam bize, bize sıkıyor, bize sıkıyor, bize sıkıyor. Arkamızdan geldi. Arkamızdan geldi, vurursun. Kanka, kanka. Vurabilir misin onu? Aldın mı?
Ne yaptın lan? Bir şey yaptım. Gördün mü?
Kanka arkadaşı geliyor, arkadaşı geliyor, arkadaşı geliyor. Abi can yenileme hangisi ya?
<clears throat> Bilmiyorum da.
Armoring up.
Tamam. G ve H ile canlar dolduruluyor, haberin olsun.
Armoring up.
Arkadaşlar G ile ve H ile dolduruyorsunuz. Galiba G kalkan, H de can dolduruyor. Çok güzel. Ben diyorum ki lan ne oluyor, kim sıkıyor bize? Kanka adamın arkadaşı falan olabilir, haberin olsun.
Özelliklerim var. bir, iki, üç, dört.
He? Evet.
Onu kullandım öyle öldü ha.
E, canın falan biterse bak orada G ve H var. Alıyor musun? Sen de bak, onlardan bak mesela varmış. Bende şu an sıfır tane var. Ne yapalım? Gel şöyle bir gezelim ya. Sana helal olsun vallahi ya. Bayağı sen alıştın oyuna. Şu tarafa doğru mu gidelim? Ha buraya. Aa burada ne var? Dur burayı bir açalım kanka.
The fog sets in.
Bu ne lan? Smoke atıyormuş. Bende bir tane silah var. Çok etkili bir silah ama ben bunun böyle kötü olduğunu bilmiyordum ya. Ağır atıyormuş mermiyi. Pistol var.
Ata bin gel.
Tabanca. Atan benim. Arkadaşlar at da güzel ya. Oyun Fortnite diyebiliriz ya. Fortnite gibi. Fortnite'ı hiç oynamadım ama onu da herhalde bir ilk bakış çekeriz. Kanalda o da dursun. Bu ne?
Armoring up.
Abi benim silah galiba bu. Tamam, bu benim silah galiba. Tamam. Şöyle bir bakalım canlar manlar var mı? Oo tamam, bir tane enerji içeceği aldım. S M G silah var.
Oo sıkı sıkı sıkı.
Ciddi mi?
Healing up.
Allah.
Geldim sana.
Burada bir yerde. Gördüm. Atlı gördün mü?
Evet gördüm gördüm. Önüme bir tane özellik attım da bir şey yaramıyormuş.
Vur vur.
Kanka çok yedi.
Gel basalım şunu ya.
Çok yedi. Şarjörü değiştirmeyi unutma. Oo dikkat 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 dikkat. Lavuğun şeyi güzel. Şuradan çıkar mısın? Buradan çık. Çık bakayım buradan.
Görüyorum can basıyor.
Bastım bastım. Bende bir tane silah var. Dikkat, çok yaklaşma. Sağlam bir silahım var, onunla çakacağım.
Gel gel gel. Öldü öldü.
Oo!
Çabuk ol vur.
Kanka bendeki silah acayip hasarlı. Bak sana söyleyeyim. Sniper yerine geçiyor herhalde.
Biz bayağı indirdik ha.
İyi vurduk ya, iyi vurduk. Ben sana bir söyleyeyim, biz bu oyunda bayağı iyi Battle Royale çekeriz ha.
O kanka bundan rifle. Ya bayağı iyi lan.
Arkadaşlar harbiden biz bunu bayağı iyi oynarız bence.
Armoring up.
Lan F'yi alıyorsun ya, ben F de alıyorum.
Oha! Assault Rifle yazıyor kanka, bunların silahları güzel. Oha gel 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 gel. Bak Frost Heirloom Rifle yazıyor. Kanka bunlar özel silahlar.
Ben aldım bir tane.
Şunu değiştirebilir miyiz acaba? Bakayım bir. Arkadaşlar şeyine bakacağım. Hasarına bakacağım. Ana çok düşükmüş lan hasarı. Benim silahım kadar yok herhalde. Şunu I'ye tekrardan basayım. Tamam, benimki daha iyiymiş. Hasarı yüksek bir tane silah var. Kanka bir tane sniper tarzı silahım var. Bir tane de taramalım var.
İki tane idare ediyor.
Alan kapanıyor şu an. Yine bir at yapalım.
Nereye?
Kanka alanın şurasına doğru gidelim. İşaretledim. O drop mu? Arkadaşlar şu anda drop var mı bilmiyorum da oyunda. Bir deneyelim bakalım drop falan var mı? Kanka şuralara doğru geldim de buralar tekin mi acaba?
B'ye basıp üstü doğru çekince şey oluyor.
Şaha mı kalkıyor?
İşte Z.
Vay. Gel şöyle biraz gidelim. At falan da güzel ha. At koymaları böyle biraz estetiklik katmış ya oyuna. Oyun bayağı eğlenceli olmuş. Steam'de ücretsiz, haberiniz olsun arkadaşlar. Realm Royale. Bilmeyenler için tabi. Bilenler biliyordur da. Kanka burada bir ışıklı bir şey var. Bu drop galiba. Abi bunun drop olduğuna emin miyiz kanka? Bu kötü bir şey olmasın? Ben aşağıya düştüm. Bir şey de bulamadım da. Heh, şuradaki kutuları aç.
Şurası neresi lan? Ne var orada?
Aa bu healing, bak bu can basıyor. Bana en çok gereken bu. Bu daha iyi. Tamam. Bu can basıyormuş. Bak benim o saçma sapan bir... Ya vurulmuyorsun ama ateş edemiyorsun kalkanda.
Şu ne? Şu yukarıdaki uçan ne?
Neyi? Yukarıda uçan birileri var mı? Yandık galiba.
Hani o bizim atladığımız gemi var, o tarzdan bir şey vardı.
Hadi be.
Buraya.
Sana doğru geldim.
Ganimet var.
Koşuyorum.
Almışlar lan.
Valla.
Burası abi. Bir özellik var, bu ne?
Bu arada arkadaşlar oyun Türkçe desteklemiyor. İngilizce. Tabi anlayabiliyorsunuz. Basit yani. Basit tabirler kullanılmış oyunda. Çözebiliyorsun anında. Oyunda solo, duo, e, squad falan girebiliyorsunuz. Şu an duo'yu açtık. Bir yandan oynarken bir yandan tanıtıp oyun beğendim ya. Sustum ya. Bu neymiş kanka? Şimdi ben bunu hangi özelliği alabiliyorum? Bunu alacağım ya. Benim bu diğer özellik sanki biraz iyi değilmiş gibi de. Tamam tamam bu daha iyi. Bomba fırlatıyor.
Şu adam yok mu ya?
Adam bulacağız. Daha şu an bayağı adam var. Çıkacak bizim karşımıza bayağı yani. Hatta finale bile kalamayabiliriz yani. Sağlam oynuyorlar. Kanka burası sağlam bir yere benziyor. Burada <laughs> adamlar çıkar.
Oh, epic.
Oo! Arkanda shotgun var. Sniper var. Shotgun'mış. O ses ne lan?
Özelliği değiştirdim ya.
Ne aldın sen?
Şey A. Adamın üzerine A atıyorsun ya.
Ciddi mi?
Vallahi.
Firebomb diyor. Bu neymiş arkadaşlar? Hepsini deniyorum. Kanka şu kuleye çıkalım mı? Ne diyorsun?
Olur.
Bunda işaretleme acayip güzel ya. Farenin orta tuşuyla tık yapıyorsunuz. Ata biniyorsunuz. Bayağı bildiğin harbiden sağlam bir royal oyunu yani. Battle Royale. Adam var adam gördüm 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 adam şurada. Bizi gördü bizi gördü bizi gördü.
Kanka.
Kanka onun böbreğini sökerim kanka. Bende ne var biliyor musun? Acayip tehlikeli bir sniper var. Kanka.
Soft boiled
Ooo!
Kanka yukarıda bir kişi daha geliyor. Bir kişi daha geliyor. O ne lan? Yukarıdaki ne?
Kanka yukarıdaki şey. Kanka arkadan sıkıyorlar arkadan sıkıyorlar arkadan sıkıyorlar. Gel gel gel. Arkadan geldi arkadan geldi.
Yukarı çık, yukarı çık biraz.
Uuu! Öldür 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 öldür. Öldür, tavuk var tavuk var. Aşağıda şurada. Tavuk var. Onu vurmamız lazım kanka. Onu vurmazsak canlanacak yine. Tam altımıza tam altımıza. Vurdu mu tavuğu? Nerede?
Kanka burada burada. Tamam.
Oh be. Kanka bendeki silah acayip tehlikeli. Bak ben sana söyleyeyim.
Allah çarpsın gel, adamda benim silahtan var, ondan al.
Bunu beğendim ya.
Sağlam. Böyle giderse bir yapacağız galiba ya.
Kanka bir canlar aldım var ya. Bir canlar aldım yok böyle bir şey.
İyi vuruyor oyun. Ben de oyunu bayağı sevdim. Bu oyun oynanır bence ha. Devamlı olarak ilk bakış inceleme değil sadece yani, devamlı olarak oynanabilir.
Anasını.
Nerede?
Of arka taraftan vurdu. Arka taraftan şurada bir yerde geldi.
Kanka o da öldü.
Nasıl öldü?
Öldü öldü, vurdum. Vur tavuk.
Ne oluyor lan?
Öldürdüm gel. Al silahlarını al.
Manyak.
Burada var, burada var, burada burada var da geliyor. Kanka aşağıda. Alabildin mi? Oo, benim başkası vuruyor. Başkası vuruyor. Sağlam vuruyor.
Tamam tavuk oldu.
Fixing my armor.
Tamam, başka bir daha var.
Aynen şurada.
Tamam gördüm. Çok çok iyiydi, çok iyiydi. Canı çok az onun. Korkuyor şu an, kaçtı. İnanılmaz sağlam vurduk. Yalnız alan geldi, haberin olsun.
Atlı geldi, atlı geldi.
Atı nerede?
Prenses tam dibinde. Önünde, önünde, önünde. Önünde lan. Kanka canım bayağı indirdi. Süper. Oo, başka yerden sıkıyor lan. Can basmam lazım.
Canı yoksa bas hemen.
Restoring some health.
Ananı satayım. Lan oğlum herkes bize saldırıyor şu an.
Kanka motosikletli de geliyor.
Niye böyle oldu herkes bize? Kanka alan da geliyor. Bence Z'ye bas koşalım.
Bekle bekle. Can basmam lazım.
Ama alan geliyor ya.
Ananı satayım alan.
Fixing my armor.
Oha alan çok iyi. Çok iyi. Vur. Vur ata vur, ata vur. Ata vur. Abi bölüyoruz galiba.
Kanka beni vurdular kesin. Tavuk oldu, sen git git devam et.
Kanka nasıl yetişeyim be? Ananı satayım, at öldü. Lan koş, alanın içine gir. Git lan, koş lan koş lan koş lan koş.
Nice and easy.
Kanka ne yaptık biz ya?
I got this.
Alan var ya inanılmaz vuruyormuş lan.
Koş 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 lan. Geri zekalı ya. Niye atladın ya? Abi birinci olacağımız oyunu verdik bence ya.
Ya ne olur çok kötü oldu ya.
Abi ya.
<laughs>
Alan çok sağlam vuruyormuş. Arkadaşlar oyun vallahi ben çok beğendim.
Bayağı iyi.
Ve bayağı da kill aldık. Bayağı da adam vurduk. Kolay kolay ölmezsek de. Yapacak bir şey yok. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki oyun inceleme videolarında görüşmek üzere. Hoşçakalın.